Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV, takibe bekleriz. Arkadaşlar şimdi hangi dizi favoriniz? Şimdi videomuza başlıyoruz. Uzak Şehir bu sezon başlayarak ve üst sıralarda olan, reyting rekorları kıran ve potansiyeli yüksek olan bir dizi olduğunu biliyoruz. Peki arkadaşlar, Uzak Şehir sizin favorilerinizin arasında yer alan bir dizi mi? Açıkçası yani potansiyeli yüksek olan bir dizi olduğundan dolayı büyük ihtimalle bu da sizin favoriniz olan bir dizi olduğunu söylemek isterim. Peki arkadaşlar, şimdi diğer diziye geçiyoruz. Evet, Sahipsizler bu sezon başlayarak ve çocukların hayatını konu alan, aynı zamanda sahipsizlerin hayatını konu alarak üst sıralara çıktığını görüyoruz. Belki de tutulması, yani çocukların ve sahipsiz olmalarından dolayı üst sıralarına çıktığı ondandır da olabilir. Reytingleri yüksek olan bir dizi ve gerçekten izlenen bir dizi olduğunu biliyoruz. Peki bu dizi de sizin favorinizin arasında mı? Şöyle, Hudutsuz Sevda bu sene ikinci sezonu oluyor ve iki sezondur devam eden Hudutsuz Sevda, bu da reytingleri yüksek olan ve üst sıralarda olan, gerçekten potansiyeli yüksek olan bir dizi olduğunu görüyor ve biliyoruz arkadaşlar. Peki bu dizide sizin favorilerin arasında mı? Şöyle baktığımızda arkadaşlar, Eşref Rüya yeni başlayan bir dizi ve daha 4. bölüm çarşamba günü yayınlandı. Daha perşembe günü fragmanı bile verilmedi arkadaşlar. Ve gerçekten izlenimi yüksek olan bir dizi olduğu, yani yayın hayatına başladığı zaman bile herhangi bir sosyal medyada ve YouTube'da paylaşımlar bile pek yapılmıyorken bir anda yani patladı diyebilirim arkadaşlar. Normalde bu sezonun yeni başlayan dizilerin YouTube abone sayısı 300-400 iken daha 4. bölümde arkadaşlar şu anda 800 bine ulaşıldığı görülüyor. Ve gerçekten de izlenimi yüksek olan bir dizi. Başrolde oynayan Çağatay Ulusoy daha öncesinde Gaddar dizisinde oynadığını görmüştük ve 12. bölümün sonrasında final yapmıştı dizi. Haliyle dizi de çok tutulan ve reytingi yüksek olan bir diziydi ama niye final yaptığını hala da anlamış değiliz. Haliyle Çağatay Ulusoy burada da üst seviyelere çıktığını ve reyting rekorları kırdığını görüyoruz. Peki bu dizi de sizin favorilerinizin arasında mı? Kuruluş Osman yıllardır televizyon camiasına damga vuran Bala Hatun, Kuruluş Osman Bey yani Osman Bey ve evlatları görüyoruz. Uzun zamandır ATV'de yayınlandığını biliyoruz. Peki YouTube'da en çok abonesi olan Kuruluş Osman 11 milyon takipçisi, abonesi var arkadaşlar. Bütün dizilerden daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve oyuncular arasında da Osman Bey hariç en çok da Bala Hatun'un sevildiğini biliyoruz. Peki bu dizide sizin favorilerinizin arasında yer alıyor mu? Arkadaşlar favorilerinizin arasında yer alan dizileri yorumlarda belirtmenizi rica ediyoruz. İsimlerini sayarak yazarak yorumlarda belirtin lütfen. Leyla, Hayat, Aşk, Adalet diye isimlendirilen bu dizi bu sezon başladı. Lakin şimdiye kadar size söylediğim dizilerin yani reytinglerine yetişmiyor ama en azından bu da orta seviyelerde olan bir dizi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Peki bu dizide sizin favorilerinizin arasında yer alıyor mu? Siyah Kalp, o da bu sene ve bu sezon başladı arkadaşlar. Yani haliyle birçok dizi bu sene final yapan çok dizi oldu. Yani birkaç bölüm sonrasında çok final yapan oldu. Siyah Kalp ayakta durup final yapmadığına göre o da belirli bir seviyeye geldiğini ve reytingin orta seviyelerde olduğunun belirtisi olarak size söylemek isterim. Peki Siyah Kalp sizin favori dizilerinizin arasında yer alıyor mu? Şöyle son olarak Bir Gece Masalı arkadaşlar. Evet, 29. bölümünü görüyoruz. Ve arkadaşlar yani Canfeza ile Mahir'in hayatını az çok izleyerek anladık, anlatabildi bize arkadaşlar. 29 bölüme bile ulaşması açıkçası daha dün gibi başlamıştı. 29. bölüme bile gelmiş durumda arkadaşlar. Bu da orta seviyelerde ve çok da yüksek olmayan, çok yüksek potansiyele sahip olmayan bir dizi, orta seviyelerde, orta reytinglerde olduğunu bildiğimiz bir dizi. Peki bu dizide sizin favorilerinizin arasında var mı? Arkadaşlar Favori olan dizileri, favorileriniz olan dizileri yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV'yi takibe bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.